Merhaba arkadaşlar. İzmir'deyiz. İzmir'deki gezimize devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün İzmir'e yakın sahilleri ve koyları keşfediyoruz. İzmir'den çıktıktan sonra Konak Balçova yönünden Karaburun yönüne doğru ilerlerken denize girecek en yakın mesafenin Güzelbahçe'de olduğunu keşfettik, araştırdık, inceledik arkadaşlar. Ancak Güzelbahçe sahilinin ve plajının bir özelliği var. Güzelbahçeli olanları, ikametgahı Güzelbahçe'de olanlar sahilden ücretsiz faydalanırken dışarıdan gelen misafirlerden kişi başı 200 TL plaja giriş ücreti alınıyor. Güzelbahçe'nin böyle bir özelliği var. İncelediğimiz zaman Güzelbahçe'nin sahilinin çok temiz olmadığını bilgisini aldık. Dolayısıyla biraz daha ileri, yani Mordoğan Karaburun yönüne doğru ilerleyeceğiz. Oradaki daha temiz, daha güzel sahilleri size göstermek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Karaburun yönüne doğru dönüş yaptık. Güzelbahçe'den, şu an Güzelbahçe'deyiz. Güzelbahçe'den Seferihisar ve Karaburun yönüne doğru dönüş yaptık. Sahil bandına ilerliyoruz. Urla 13, Çeşme 57 kilometre aynı zamanda. Bu yolun devamında Urla ve Çeşme'ye de bağlantı var. Aynı zamanda Seferihisar'a da buradan gidiliyor. Sahil bandından arkadaşlar. Evet, varsa şerefine restoran. Güzelbahçe'nin ünlü restoranlarından. Sandal Balık Evi. Burada arkadaşlar kenarda balık restoranları çok fazla. Evet arkadaşlar, işte burası arkadaşlar Güzelbahçe plajıydı. Güzelbahçe plajında kapıda da yazıyordu. Güzelbahçeli olanlara ücretsiz, dışarıdan gelen misafirlere kişi başı 200 TL plaja giriş ücreti alınıyor arkadaşlar. Arkadaşlar Güzelbahçe'den hemen hemen bitişinde Urla başlıyor. Urla, Güzelbahçe hemen sonra geliyor. Urla'nın da çok güzel sahilleri var. Plajları var. Evet arkadaşlar şu anda Karaburun'a yakın, Karaburun'a en yakın Manal Koyu'na giriş yapacağız arkadaşlar. Manal Koyu. Mordoğan'a bağlı burası. Mordoğan, evet. Karaburun Mordoğan bölgesinde giriş yaptık koyumuza. Evet, böyle bir inişle Manal Koyu'na iniyoruz.
Yes. Arkadaşlar, Karaburun bölgesinin en temiz, en sakin koyu olduğu bilgisini aldığımız için biz de buraya odaklandık. Aslında yol boyunca bütün koyları giriş çıkış yapacaktık ama zaman kaybı olmasın diye direkt Manal Koyu'na odaklanıp buraya geldik arkadaşlar. Siz de beraber deneyimleyeceğiz. Evet, şöyle koya iniş yapıyoruz. Evet, zeytin ağaçları arasında Manal Koyu'na iniyoruz. Burada park yeri sorunu olmadığı bilgisini almıştık. Sahile yakın, uygun yerlerde. Burada bakın tatilciler park yapmışlar. Araçlarını park etmişler. Nerede uygun bir yer varsa insanlar park yapabiliyor. Sahile yakın. Şimdi biz de aracımız için uygun bir park yeri arıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın böyle sahilde kumlar yerine küçük siyah taşlar var. Ama suyu çok temiz ve berrak. Suyu cam gibi. Cam gibi bir su görüyoruz. Evet, suyu güzel arkadaşlar. Size şöyle bir sahili göstermek istiyorum, denizi. Bir beraber yürüyüş yapalım. Sahilin arkadaşlar taşlarını görüyoruz.
Ama deniz, gerçekten deniz arkadaşlar. Deniz çok temiz, çok berrak. Arkadaşlar böyle denizin kenarında ağaçlık alanların altında insanlar kendilerine doğal serinlikler bulmuşlar. Ama tabi buraya erken gelmek lazım. Çünkü yer kalmıyor. Herkes böyle serin yerler arkadaşlar kapıyorlar. Evet, serinleri görüyoruz.
Evet arkadaşlar, Manal Koyu'nun denizi çok güzel. Bu sağ tarafa doğru daha kumluk alanları görüyorum. Sağ taraf daha kumluk ama orta bölümlerin daha taşlık olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın buradaki kumlar arkadaşlar daha ince ve daha güzel. Yine deniz çok güzel arkadaşlar. Su çok berrak ve temiz. Evet, Manal Koyu. Biz de şimdi denize girerek Manal Koyu'nun tadını çıkaralım arkadaşlar. Arkadaşlar Manal Koyu'nun sağ taraf ucu arkadaşlar. Sonucu burası. Burasının kumu daha güzel. Kumu daha güzel. Daha ince. Su her yerde çok güzel ama buranın kumu daha güzel, daha ince arkadaşlar. Evet, daha ince bir kumu var. Ve daha gölgelik. Ağaçların gölgeliği burayı çok iyi korumuş. Ağaçların gölgeliği çok iyi korumuş arkadaşlar. Evet, girişte Manal Koyu'nun sağ tarafı bence hem gölge bakımından hem de kum bakımından çok daha güzel bir bölge arkadaşlar. Çok daha güzel. Şimdi bu sağ tarafından yine merkez yönüne doğru şöyle bir giriş yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Manal Koyu'na geldik. Manal Koyu'nu deneyimliyoruz arkadaşlar. Manal Koyu'nda şunu gördüm. Deniz kenarı siyah taşlarla çevrili arkadaşlar. Küçük taşlar görüyorum denizin kenarında. Diğer sahillerde olan kum sahil değil arkadaşlar. Taşlar ama rahatsız etmeyecek ölçüde. Burada taşlar görüyoruz. Yine size bu sahili şöyle baştan sona göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir denizi tarayalım.
Evet, şimdi size arkadaşlar denizini deneyimlemek istiyorum. Arkadaşlar, Manal Koyu'nda deniz keyfi yaptık. Manal'ın denizinin tadına baktık arkadaşlar. Deniz çok güzel. Yani ne çok soğuk ne çok sıcak. Deniz suyunun sıcaklığını çok beğendim. Bulunduğumuz bölgenin kumu çok güzel arkadaşlar. İyi bir deneyim oldu. Manal'ın dediğim gibi girişte sağ tarafı çok daha güzel. Ağaçlık, gölgelik ve yeşil alanı var. Kumu daha ince, daha yormuyor. Şu an bizim bulunduğumuz yer sevgili arkadaşlar. Ama girişte sol taraf biraz daha taşlık. Ama deniz güzelliği her yerde aynı. Ancak girişteki taşlık biraz rahatsız ediyor. Girişte sol taraf. O yüzden sağ tarafın kumunun daha güzel olduğunu gördüm arkadaşlar. Deneyimimizi yaptık. Şöyle bir yine size bulunduğumuz konumdan arkadaşlar size denizi göstermek istiyorum. Harika bir kum arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Evet. Hafta içi gelmek tabii ki burada daha avantaj. Hafta içi olmasına rağmen yine de belli bir yoğunluk var arkadaşlar. Ama hafta sonu geldiğiniz zaman burada yer bulmak herhalde daha zor olurdu. Evet, izlemeye devam ediyoruz.